Toprakci ailesine hosgeldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile'da birinci olmak. Arkadaşlar öncelikle çoğu kişiler soruyor niye pusu filan videolar gelmiyor, neden pusuları yok artık, niye video çıkartmıyorsun? Nonolive'dan canlı yayın yapıyoruz. Hemen hemen her akşam canlı yayındayız arkadaşlar. Ve Fransa'dayım. Fransa'da olduğunu siz de biliyorsunuz. Fransa'da da e, Covid'den dolayı, e, sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı dışarıya da çıkamıyoruz arkadaşlar. O yüzden pusular musular şu an bir kenara koyalım. Beğenmeyi unutmayın, yorumlayın arkadaşlar. İyi izlemeler. Bye. Lan kara ölüm.
Canlı yayın mı yapıyorsun lan?
Yok lan. Oğlum iki kişi yapamadık. Seni çağırdık yani ya.
Biliyorum oğlum.
Sensiz yapamıyor diyor mu?
Biliyorum, yapamazsınız oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi P U B G'de nereye atlayacak? Atlayacak. Mikrofonu kapatıyorum ben.
Kapat kapat. Konsantrasyonu bozma.
Sesin oyunu duymuyor muyorsa?
Allah İsmo gel gel gel.
I need a weapon.
Al sana bir silah verdim lan. Peki iyi silah verdim ama. Lan şu M yedi yüz altmış iki. Oğlum ben buraları hiç tanımıyordum lan. Ben şu dürbünü şuna bir takayım. Hı. Aynen.
Marked a location.
E?
Comment tu fais pour marquer l'arme?
Bilmiyorum ki.
Silah ya D P var burada ha, onun için.
Vallahi o D P'yi ben aldım. Ama dürbün olsa güzel olacaktı. Dürbünü yok ay.
Bende de yok dürbün. Varsa sen de bana ver.
Hmm. Aha dört x buldum lan. Oh. Tam da D P'lik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum gel lan, dürbün var. Dur bakayım.
I got supplies.
I got surprise diyor. Oo.
Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. Oğlum adam var lan.
Selamünaleyküm. Nereden işte?
Yukarıda çatının üstünde bak. Şurada hemen lan. Koçum ya, ben göremediydim. Oğlum alana giden yavaş yavaş alan geliyor. Size söyleyeyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi hep sizin karşınıza çıkıyor ya.
Hadi gidelim.
Cihan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan konuşuyor ya daha belli.
Hey, konuşuyor muyduk?
Alo alo diyorum. Selam aleyküm diyorsun. on kere söyledim.
<laughs>
on kere de aldık yani.
Abi bana ne lazım biliyorsunuz mu?
Ne lazım?
M dört lazım.
Bir baktım üstüme geliyor.
Benim niye hiç gelmiyor önüme?
Beyler buralarda var. Ayak sesleri geldi.
Bunun takım arkadaşı olabilir.
Bence de. Ama görmedim.
Ama nerede?
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Oğlum bize aynen öyle.
Hayaller gerçekler işte.
Herhalde bir tane doğru gidiyor. Oğlum niyeyse var ya her oyunda var ya hep bir tane bağlıyor bizi şu yollar.
He. Enişte benim amacım ne biliyor musun? Benim amacım kill almak. Taarruz uzmanı olacağım da. Bir dört yüz tane kill alırsam tamam.
Vay yavrum dört yüz tane diyor.
Ama istediğimiz kadar zaman var.
Bak buralarda
Zaman
buralarda çatışma olmuş.
bana bir buraya Mişten şey beş elli altı lazım.
Abo. Hassiktir ya, adam kaçırdım ya. Büyük binanın üstünde çatıda.
Boşça hangi?
Çatıda büyük binada. Ama içeriye girdi kapıyı örtüp. Kara ölümü görüyor musun la? Direkt basıyor vallahi mübarek. Adam hiç zaman kaybetmiyor. Direkt basıyor ne? Koçum benim ya. Cihan sen de bence gel bizde. Bunlar dört kişiler, biz iki kişiye düşüyor bak.
Enişte ne diyorsun sen ya? Ben senin arkandayım ya. Aha baba. Biri bana bir sıktı var ya, şıkırtıları var ya. Böyle ana. Bak hala sıkıyor.
Abi arkadan var lan. Arkadan geliyorlar.
Aynen aynen. İyi ki oradan gelmişim bak, görüyor musun?
Lan.
Aman aman aman.
Lan nerede olduğunu bir görebilsem.
Yardım yardım. Beni kaldır. Enişte bir de sağlık kitin varsa sağlık kiti ver ya.
Sağlık kitim yok ya. Vallahi baktım yok.
Kara ölüm abi, senin sağlık kitin var mı?
İsmun tam nerede la, bir şey koysan. Vallahi ben hiç kimseyi göremedim beyler.
Ben gördüm.
La bir şey atsanız.
Enişte atacak zamanımız yok ki. Hadi iyi akşamlar ablacığım. Bak.
Marked a location.
Marked a location.
Enişte beni bir kaldırsana ya. <clears throat> Ben adamları görmek için çıktım. Onu da çıktığımın an girdiğim biri oldu biliyor musun?
Lan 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 lan. İçeriye gel. Gel yanıma gel. Ben oradan vururum.
Buraya gel. Buraya. Buraya gel buraya.
Arkadaki vurur. Abi sağlık şeyi de yok ya.
Aynen sargı beziyle idare etmek zorundayım.
O şerefsiz nerede vallahi bilmiyorum ki.
Ya şuraya adam ya. Adamın biri geliyor, ayak sesleri geldi.
Aynen. Tamam.
Biri daha geldi, biri daha geldi, biri daha geldi.
Tamamdır beyler.
Abi orada durma, Kara ölüm abi.
Bile amına koyayım ya. Adam duvardan sıkıyor bana amına koyayım.
Gel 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 buraya doğru gel İsmu. Gel buraya doğru. Onu kaldır Cihan. Cihan kaldır kaldır.
Gel gel gel.
Benim hiç canım yok. Ben kendime bir can alayım.
O adamlar bizi rushlarlar, sonrası kötü olur.
Hiçbir şey yapamazlar oğlum.
Sağlık şeyi ver la. Donne-moi un kit frère.
Yok bende de kit yok İsmu.
Dürbününüz var mı? Ben size dürbün vereyim mi?
Ha bir tanesini direkt öldü lan. Yok bende de var. X altı var. altı X var.
Kara ölüm abi dört x'im var, vereyim istersen. Hadi alana gidelim, alana alana.
Ha ben şimdi seni gördüm şerefsiz. Tam kayanın arkasında ya.
Nerede?
Küçük kaya var.
Ben de gördüm.
Oraya çıkmayın, oraya çıkmayın.
Enişte kaldır. Alan geliyor Allah.
Vallahi bende yok bende.
Sağlık kitin var mı enişte?
Kaçmamız lazım. İsmo kaç kaç. Kaç, boş ver boş ver. Hiç uğraşmayın. Çünkü alan geliyor İsmo.
Sağlık kiti de yok. Ben şu evin içine çıkacağım beyler. Yapacak bir şey yok. Aha Cihan gitti.
Ben oyun alanını öldüm ya.
Sen niye gelmedin ki?
Enişte canım yoktu ki benim ya.
İsmi onlar gelirler ha. Gel biraz şöyle çıkak. Ya çatılara çıkarlar ya dikkat et de.
Onlar bence sol sol enişte solundan gelecek. Miştanı dolanacak. Miştanın içinden gelmeyecek bence. Ha o yolun oradan bir yerden gelir gelirse de.
Şu taraftan mı diyorsun?
Ben ben onun yerinde olsam oradan gelirdim. Niye dersene? Çünkü buradan oradan ge- sen geleceğini biliyorsun ya, dolanmak zorunda kalır o.
Aynen aynen.
Ama o da on, ölmüştür oyun alanına. Oyun alanı çünkü aşırı de- derece çok vuruyordu.
Bence onlar ölmüştür var ya.
Bence de zaten altı kişi kaldı baksana.
Valla ben yine de bakayım belki sargı bezi alıp alıp gelirlerse. Kit mit.
Beni öyle dayanmıyor.
Fazla kişi kalmadı lan.
üç kişi kaldı.
Yani bir takım diyor niye?
Evin içinde diyor galiba.
Herhalde öyle diyor da.
Bombanız yok mu? Bomba sallayın.
Vallahi bende yok. Hadi lan ayağını gördüm gobelin.
Ben de gördüm. Enişte alan geliyor. Alan çok vurur enişte.
İsmo gel gel kaç kaç. Gel alana gidelim gel boş ver. Affedersin şeyde şeyde gelecekler oğlum. Aha sargı bezi lazım olabilir.
Ha ha hay. İşte bu be. Adam vurmaya bile gerek yok ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitiyor. İnşallah beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlamayı unutmayın. Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.